Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle sürgülü kapıların tekerlerini, makaralarını değiştireceğiz. Hadi başlayalım. Şimdi kapımızı süreceğiz arkadaşlar. Oldukça zor gidiyor arkadaşlar. Yani şöyle biraz havada olması gerekiyor bunun. Şöyle kapıyı çektik. Yukarıdaki ara açık. Aşağıya doğru bakın sıfırlanıyor. Buradaki teker eğer ki yani yükseltme indirme ayarı bozulmuşsa bunu yukarı kaldırarak şu alanı şöyle bu tarafa doğru basacağız. Bakınız bu kadar boşluk var. Şimdi bunun iki tane tekeri makarası var. Bu teker bunun üstünde böyle hareket ediyor. Şu makaranın arkadaşlar şurası şöyle kalkarak burayı yukarıya kaldırıyor. Şöyle alyan altı köşeli. Şöyle yaparak arkadaşlar bunu yukarıya kaldırıyor. Bu kenardan onu ayarlıyorsunuz. Ama buna biraz tabii ki uzunca şu alyanlardan lazım. Yeri zaten terazide ise sorun yok. Kapı boşluğu varsa buradan onu yapıyorsunuz. Yeri de burada. Şurası aşağıya düşmüş. Kapı böyle kolay açılmıyor, zor açılıyor. Önce kapımızı çıkaralım. Bunu yerinden çıkarmak için asılarak, tam yukarıya bastırarak böyle geri alabilirsiniz arkadaşlar. Ama böyle olmazsa şu şekilde yapınız. Şöyle de bakalım. Şimdi bunun üstüne doğru bunu şöyle çekeceğiz. Çektik mi? Şu kıl fitilin nasıl takıldığını ekranınızın sağ üst köşesinde bulunan bilgi kağıtlarına tıklayarak detaylı olarak izleyebilirsiniz. Bu kıl fitilimizin boyunu ölçüyorum. on üç milimetre arkadaşlar. Bu taraf bozuk olduğu için şöyle bakın parçaları şöyle kırılmış. Şimdi söktüğümüzde daha detaylı göreceğiz. Şöyle inceleyelim. Yani şurası gördüğünüz gibi dağılmış. Şuralar kırılmış. Burası tamamıyla değişecek demek. Bu yerlerde hep buranın kırıntıları.
Yani şu taşıyıcı ayaklar diyelim. Yani zarar bunlar görmüş. Yani şu rulman biraz oynuyor. Sağlamına bakalım. Bu oynamıyor bunun rulmanı. Ama e, bunun bu makarası herhalde o da rulman, o da bozulmuş arkadaşlar, belli. Ama bu tamamıyla dağılmış. Burası tamamıyla gitmiş. Şuralara da şöyle sünger koyuyorum arkadaşlar. Şöyle strafor tarzı bir şey. Buralardan da içeriye hava girmesin diye. Aynı şekilde şuralara da koyuyorum. Parça da üstünün. Önce arkadaşlar şöyle kaymayacak şekilde bir yere koymamız lazım. Kayıp düşebilir. Camı da patlatıp kırabilirsiniz. Ya da bir kişinin tutmasını sağlayınız. Vidalarıyla tam uyumlu bir diş seçmeye çalışın arkadaşlar. Şöyle tam oturmasını sağlayınız. Birebir. Çünkü birçok ağız oturmayabilir. Şöyle bir ağız koyarsınız. Yalama yapar, ağzı bozulur, çıkarma da çıkaramazsınız. Her yıldız aynı yıldız değildir. Şu yıldızı kullanıyorum. Çünkü bunu koyarsak misal bu kotol gelir, kalın gelir. Bu, bu burada dönmez arkadaşlar. Yani uymaz oraya. Şöyle ince bir uç koyarsınız. Bu da onun içini boşaltır. Yani içinde böyle boşluk olmayacak. Bu burayı da yer, içerisinde sıyırır arkadaşlar. Sıkılmışsa çözemezsiniz ve yalama yapar. İstenmeyecek sorunlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Evet, bakın tam kavruyor. Hiçbir boşluk yok. Evet. Altında da aynı şekilde fitili var arkadaşlar. Bunun içi kırılmış. Şöyle karşılaştıralım. Sağlamı bu. Bunu yine buraya koyacağız. Şurada herhalde alçak kalmış. Buna takoz olarak koyulmuş. Yani bu parçayı atmayacağız. Kalacak. Orada da yine aynı şekilde koyulmuş. Şurayı yine şöyle sıfıra getiriyorum. Böyle. Şununla aynı yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde yerine koyacağız.
Şunu da yine aynı yerine koyalım. Takoz. dört torkla sıkıyorum. Altı değiştirdik. Şimdi üstü değiştiriyoruz. Diğer takoz da buradan içeri düştü. Şu rulman bozulmuş. Şöyle ebatları aynı arkadaşlar. Şu ayar bölümü bunda daha fazla. Bunun şu teker biraz daha büyük. Bununki biraz daha küçük ama aynı ebatlar. Şurayla düz yapılmış. Yani şöyle düzleyebiliriz bunu da. Şu vidalı tarafını dışarıya bakacak şekilde dış yüzlere. Evet. Ayar yapmamız gerekirse bu buraya uzanmıyor arkadaşlar. Yani şuradan ancak sonradan çıkarıp şu şekilde döndürerek ayar yapabilirsiniz. Yani başka türlü olmuyor. Bunun uzunundan buraya gerekiyor sonradan ayar yapabilmek için. Yani şöyle şöyle bir aparatla beraber yapmak isteseniz o da bu araya olmuyor. Şu rayın üzerini bir temizleyelim. Tabii bu sürtünmeden kaynaklı bir şey olmuş. Çünkü burada bunlar gitmemeye başlayınca hemen değiştirmek lazım. Çünkü şuna da zarar verir. Bir de bunu değiştirmek gerekir.
Önce yukarısını geçiriyoruz, sonra altını. Önce alttan yukarıya doğru sokuyoruz. Evet. Sonra altını oturtuyoruz. Şimdi şuraya bakalım oturuyor mu? Şu köşe. Biraz boş. Niye? Şu arka tarafı az bir şey aşağı indirmem lazım. İndirdim arkadaşlar. Tekrardan takayım. Evet, şimdi bakalım. Evet. Evet. Şuraları da hafiften yağlayabilirsiniz arkadaşlar. Diller daha rahat girip çıksın diye. Akanı da hemen şöyle alınız arkadaşlar. Evet, kapanması bayağı bir değişti arkadaşlar. Şöyle. Evet. Şöyle çekerken de çok hafif bir darbe ile açabiliyoruz arkadaşlar. Faydalı olduysa beğenerek, abone olarak bizleri destekleyebilirsiniz. Hoşça kalın.